Merhaba arkadaşlar, Yeşildevin Maceralarına hoş geldiniz. Bu bölümde sıcağı sıcağına da bir free to play oyun olan World of Tanks'i inceleyeceğiz. Xbox 360 sürümünü oynayacağım oyunun tabii ki PC sürümündeki elementlere göre bazı şeyler eksik Xbox versiyonunda, ancak bunlar çok sizi rahatsız edecek şeyler değil. Oyun sonuçta yine World of Tanks free to play ve Türkçe oynanışa konsolda da sahip. Evet, hemen oyunun özelliklerinden bahsedecek olursak üst taraftaki menüyü görüyorsunuz. İşte garaj, tanklar, istatistikler, dükkan ve haberler bölümleri. Bunların hiçbirini takmıyorsunuz arkadaşlar oyun <laughs> boyunca. Oyun boyunca sizi ilgilendiren menü burası, garaj. 3 tane tankınız var ve bu tankların sınıfları var. Gördüğünüz gibi sol tarafta tüm araçlar yazıyor. Oradan aşağı doğru indiğim zaman sınıfları görebiliyorsunuz. Hafif tanklar, orta, ağır, tank avcısı ve KMT. Hepsi farklı farklı tanklar. Benim elimde öyle aham şaham tanklar yok. Aha bak bu var. Bak nerede o? Aha bu var. Bak bak böyle. Ve tank demeye bin şahit. Traktör al arsaya sür, tamam mı? Bu var. Bundan da hiçbir sik olmuyor. İşte ne yapacağız? O yüzden zor zor oynayacağız. Oynayacağız dedik. Zaten oyuna giriş amacınız da bu. Çünkü eğer oyun free to play olduğu için ve gerçek para harcamazsanız oyun içerisinde, oyunda kendini geliştirmiş, güzel efsane tanklara sahip abilerimizin ellerinden öpmek zorundasınız. Başka şansınız yok. Benim gele gele gelebildiğim en iyi nokta bu. Al işte tier 2 tank. Tamam mı? Türk bayrağımı da yapıştırdım. Fakirim ama onurluyum, gururluyum dedim arkadaşlar. Hemen tanklar menüsüne geçtiğimiz zaman diğer tankları ve tierlerini görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten bana verilen tank traktör. Neyse, ben bu tanktan kurtuldum. Kendime şu tankı aldım. Tier 2'deki bu tankı aldım. Şimdi bu tankları da alabiliyorsunuz tabi. Ancak benim bakiye yetmedi. O yüzden alamadım. Buradan geliştirmeye devam edeceğim tankları. Ancak adam akıllı tank diyebileceğimiz tanklar tier 5'te, 4'te, 5'te falan açılıyor. Zaten şuraya 4, 5 ve 6'ya kendi imkanlarınızla gelmeniz çok zor. Hadi 5'e kadar belki gelirsiniz ama 6'ya geçmeniz çok zor. Hele tier 6'dan sonra işler gittikçe zorlaşıyor. Bu abiler de var oyunda. Bunları kullanan abiler de var. Bu abiler paraya basmışlar. Sizi eziyorlar. Paramla dövüyorum diyorlar. Genelde bir demin bir tanesiyle konuştum. Paramla döverim dedi. Kafamı tek attı. Hani yapacak bir şey yok. Abinin ellerinden öpmek gerekiyor. Faction'larda da İngiltere, Amerika ve şey var. Naziler var. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bakıyoruz. Ben tier 3'e geçme çabasındayım. Nasıl geçiyorsunuz tier'lere? Onu söyleyeyim önce. Tankı aldın abi. Tankla savaşlara çıkıyorsun. Daha sonra bu tankla çıktığın savaşlardan tecrübe puanı kazanıyorsun. Bu tecrübe puanları tankın üzerinde yazıyor. Buyurun geri gelelim garaj kısmına. Kutucuğun hemen Şu üçüncü kutucuk, bu kutucuğun üstünde hemen sol üst kısmında görüyorsunuz. Benim şu an bu tankla 1873 tecrübe puanım var. Ama ve lakin çok da az değil. Çünkü paketler bölümüne gelirsek daha önce harcamalar yaptım ve tankımı geliştirdim, güçlendirdim. Tankın ilk bana verildiğinde alttaki 4 kutucuğu görüyorsunuz. Onlar tankın parçaları. Paket açarak o paketleri alıyorsunuz tankınıza. Daha sonra sağ tarafta gördüğünüz yerler, özellikler, barları görüyorsunuz. Artıyor. Ben şimdi şuraya kadar getirdim. Azıcık bir şey arttı. Yeni de bir parça eklendi. Sanıyorum palet mi eklendi? Ne eklenmiş? Yok, yeni parça eklenmemiş canım. Neremden sallıyorsam. İşte 4 parça yine. Parçaları geliştirdim. Bir sonraki tier 3 tanklarına geçmek için vakit kolluyorum. Şimdi neden geçmiyorum? Çünkü şöyle bir durum var. 1873 tecrübe puanım var. Önce geliyorsunuz. Mesela bu 1500 tecrübe puanı istiyor. İstersen bu tankı açabilirim. Değil mi? Ama ben size şu 1680'i açmak istiyorum. Şu an bende kaç varmış? 1800. İkisini de açabiliyorum. Şimdi hangi tank daha iyi? Öyle bir sıkıntı var. Bu tank çok daha hızlı, hız bakımından iyi. Ben bu tankı açacağım. Bu tankı açıyorsunuz. Açmak yetmiyor. Tankın kilidini kaldırdım şu an. Ve bu tankla yaptığım tecrübe puanları 193'e düştü. Gitti paracıklar, puancıklar. Daha sonra 39.700 gümüşe ihtiyacım var. Benimse yukarıda gördüğünüz gibi 18.613'üm var. Ve 527 de şey puanım var. Ne o, genel oyuncu tecrübe puanım var. Bunu şu anda alamıyorum. Bunu alabilmek için savaşlara çıkmam lazım ki tier 3'e geçebileyim. Hemen dükkan bölümüne geliyorum. Diyorum ki mesela geçmeyeyim, savaşmayayım, hemen alayım. Olur, çok güzel olur. Hemen buradan aldığınız altınlar varsa aldığınız bir altın 400 gümüşe eşdeğer ediyor. Yani dükkan altın satın al bölümüne girelim. Zaten en az 850 alabiliyorsunuz ki o da pahalı. Yani altın fiyatları pahalı. 850 alıyorsunuz arkadaşlar buradan. Buradan buraya geliyorsunuz. Bakalım. 850 altın. Evet, 850 altın 340 bin gümüş yapıyor. Gördüğünüz gibi. 340 bine ben tier 3 1000 tane tank alırım. Ancak tanklardan büyük abilerimize geldiğimiz zaman sağ tarafta, en sağ tarafta özelliklerini, güçlerini gördüğünüz yerin altında geliştirme fiyatı dediği şey telefon çalacağı tuttu arkadaş. Çalma abi, çalma. Evet, attık kenara.
Tankın alış fiyatı gördüğünüz gibi 6 milyon silver. Yani benim az önceki aldığım 10 lira bu tankı almama yetmiyor. Peki bir öncekine yetiyor mu? Tier 9'a yetmiyor. Peki bir öncekine yetiyor mu? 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 Yetiyor. O kaç? 5. Ama zaten oraya ben kendim de oynaya oynaya gelirim. Yani oyunun amacı free to play ama size para harcatmaya yönelmiş. Tabii siz bu parayı zaten vereceksiniz. Verin bir zahmet. Çünkü free to play oyun. Bu oyunu seveceksiniz. Oynayacaksınız ve bu parayı da <laughs> vereceksiniz. Şahsen ben Atari'de yıllar önce, yıllar yıllar, büyük yıllar önce şey oynamayı, nedir adı? Tank oyunları oynamayı çok seviyordum. Bunu oyun oynayınca duygulandım. Şu anda benim donanımımı, parçalarımı ve mühimmatımı görebiliyorsunuz buradan. Bunları geliştirebiliyorsunuz ya da bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Bunların hepsini gümüşle yapıyorsunuz. İsterseniz hemen bir oyuna girip size oyunun dinamiklerini göstermeye başlayayım. Oyun sizi diğer oyuncuların tank durumlarına göre ve sizin seviyenize göre bir oyuna atıyor. Ona göre ilerliyorsunuz. Şu anda öyle bir oyun arıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Oyun arkadaşlar Team Deathmatch ile Conquest'i karıştırmış bir moda sahip. Normal dost tanklarla düşman tanklar arasında bir takım savaşı dönüyor. Bu 6'ya 6 oluyor, 12'ye 12 oluyor, 15'e 15 oluyor. Şu an en fazla 15'e 15 gördüm. Değişiklik gösteriyor. Ve iki tane base var. Üstlerden çıkıyorsunuz yani. Şu anda 15'e 15 bir oyuna girdik. Gördüğünüz gibi hepsi arkadaş tanklar, dost tanklar. Şuradaki sarı, turuncu ve kırmızı ibrelere dikkat edelim. 0, 50 ve 100 yazıyor. Sarı 0, turuncu %50, kırmızı ise %100. O da bir düşmana kilitlendiğimiz zaman şu an beyaz olan ibre renk değiştiriyor. Sarı olursa %50 hasar veriyor. Kırmızı olursa %100 hasar veriyor. Hocam kırma önüme. Heh. İstersek komutlarda da şöyle işte beni takip et, geri dön, burada dur tarzı şeyler söyleyebiliyoruz. Şimdi burası çok açıklık. Şimdi oyunun oynanış tarzı var. Kendinize göre oynayabilirsiniz. Oyunun en güzel yanı bu sanırım. Eğer casual bir oyuncuysanız bu third person modundan bu şekilde yani şey yapabilirsiniz. Takılabilirsiniz ama hardcore bir oyuncuysanız işte mesela şu uzaktakilere kilitleneceğim falan filan diyorsanız böyle onu da yapabiliyorsunuz. Oyunun oynanış tarzınıza göre değişiklik gösteriyor.
Şimdi beni burada koruyacak hiçbir şey yok. Ben şöyle çalıların arasında boş boş kaldım. Şöyle bir bakayım. Onu görüyor muyuz? Evet, o tank da taşların arkasına girmiş. Daha yüksek yerde, bizden daha avantajlı konumda. Evet, tank arkadaş da geldi. Evet, onu görüyorum şu an. O da beni gördü. Ama kaçıyor. Arkalardan daha zayıf tabi. Evet, onu aldık. Ama biri daha sıkıyor bana. Şöyle geri çekelim. Uf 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 uf. Evet, büyük bir tank abi. O da gitti. Ama bana sağlam vuruyorlar. Evet, o abiyi de görüyorum şu anda ama menzilim dışında. O yüzden onu vuramıyorum. Evet, bir abi daha gördüm şurada. Bakayım. Aha. Evet abi gördüm. Kitleniyorum. Kırmızı olmasını bekliyorum. Aha, başkası vurdu. Acık hasar vereydik. Burada bir abi daha var. O da menzil dışında. Şu iğrenç sesleri duyuyorsunuz. Onlar başka oyunculardan geliyor arkadaşlar, mikrofonlardan. Gayet iğrenç biliyorum. Onları isterseniz şey yapabiliyorsunuz. Mute'layabiliyor olmanız lazım ama şu an mute'layamadım. Ancak Xbox'ın ekranından yapabilirim. Bu arkadaşlar menzil dışında. Şöyle ilerleyeyim. Aha. Abi dur. Abi dur. Yardırma abi dur. Abi adam duracağı tuttu ya. Lan patlatmayın, ben vuracağım. Allah Allah. Şansa bak, adam bir gidiyor bir duruyor ya. Evet, şu an biz daha öndeyiz. Bu arkadaşları susturamıyorum şu anda arkadaşlar. Ha, şöyle buldum. Oyuncunun sesini kapat, gözünü seveyim şu ikisini de. Heh. Tamam, devam ediyoruz. Gövdem hafif hasar aldı ama 158 canım daha var. Sol alttan görebilirsiniz. Zaten çok basit ve güzel tasarlanmış arayüzde. İşte canım, kullanacağım tüketim malzemeleri. Sağ tarafta radar. Abi direkt bana kilitlen hemen direkt. Direkt. Vurun abi şuna. Hıyara bak. Bak bak. Kitlen abi, kitlen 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 kitlen. Atışlar sekiyor hocam. Ne sektirildi be. Açık hedef olmak istemiyorum diye düşündüm ama artık yapacak bir şey yok, yardırıyoruz.
Evet. Arkası da dönük. Ne vururum ha. Ya yine başkası vurdu bir saniyeyle arkadaş. Bir hain daha eksildi. Tamam. Kitlenme. Bak onu da başkası aldı. Ulan kime kitlensem vuruyorlar. Hay arkadaş. Evet, sol tarafta biri var ama onu da alırlar ben oraya gitmeye kalksam bile. 3 tankımız var orada. Aha. Dur dur dur. Nerede o? Ha, gidiyor. Onu da aldılar. Helal. Ha, bir tane daha var. O da taşın arkasında, buradan göremiyorum tam. Hocanım. Vurdunuz mu lan? Çık hocam oradan. Çık oradan. Çık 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 çık. Coverlar kırılmıyor mu abi? Aa, kırdım. Heh. KS attım. O da bende ya. Sonunda ya. Sabahtan beri atıyorlar. Evet. İlk savaşımızı kazandık bir kille. Asistlerimiz de var. Ribonlar gelmiş sağ üstte. 4 tane bir tane birinden, 3 tane birinden. He, bu da premium olayınız. Soğukkanlı oynamışım. Thanks. Eğer premiumluysanız daha fazla kazanıyorsunuz. Hem tecrübe puanı hem de gümüşü daha fazla kazanıyorsunuz. Benim bayağı bir kazanmam gerekiyor geliştirme yapmak için. Hemen o yüzden bir sonraki savaşı da gireceğim. Daha sonra menüden göstereceğim birkaç bir yer daha var. Onları da göstereceğim sizlere. Dediğim gibi oyun casual ile hardcore'u karıştırmış. Gayet güzel. Map'ler de güzel. Atmosfer bakımından çok güzel iş yapmış. Hani map'ler sizi içeri alıyor. İşte hava şartları, sesler olsun. Free to play bir oyun için gayet iyi. Ve yani arkadaşlarınızla oynamanızı gerektiren bir oyun ayrıca. Çünkü tamamen strateji tabanlı bir oyun sonuçta. Arkadaşlarınızla benim gibi böyle tek başınıza girip mıhlanırsınız arkadaşlar. Hiç ağlamayın. Arkadaşlarınızla gireceksiniz. Kendinize şey yapacaksınız. Bak yine konuşan tipler var. Sizden nefret ediyorum. Sizden nefret ediyorum. Müttefik seç. 3 yaşında çocuklar gülüyorlar, ellerinde kollar. Bizim takım sonra niye maymun? Çarpışan araba oynamıyoruz burada. Adam akıllı sürün. Ay, vitesi nereden aldın lan kasap? Evet. Vitesi nereden aldın yalnız bak, ehliyet yok. Vitesi almış gelmiş adam, <laughs> tanka takmış gidiyor. Hocam müsaadenle. Benim tank biraz daha hızlı galiba seninkinden. Tam emin değilim ama bak şuradan burnumuzu çıkaralım. Gelen var mı bir bakalım.
Yok gibi. Zaten sağda da arkadaş var. Eğer bir durum olursa hemen kaçarız içeri. Hemen kimse yokken şöyle geçivereyim mi? Ha, geçiyorum. Geçiyorum. Geçtim. Nice. Evet. Şimdi şu sağ tarafa da çıkılıyor. Ben bu tarafa çıkacağım. Çünkü birazdan gelir düşman tankları şu ortaya. Şurada kendime bir siper bulayım. Heh. Burası siper görevi görebilir benim için en azından. Düşmanın arkasına gelen giden yok gibi ya. Düşmanın arkasına mı dolansam, ne yapsam? Gelen olsa çoktan çıkardı. Ben düşmanın arkasına doğru dolanayım. Düşman da daha güçlü. Kimse de daha ölmedi. Yani düşman takımdan kimse ölmedi. Beni burada fena mıhlarlar ha. Beni burada var ya, Allah. Şöyle öne çıkan tank olursa, ki çıkıyor galiba bir tanesi. Şuradan arkadan beklemiyor olacak. Ha, çık abi. Aha, solumda tank var. Aman diyeyim. Aman diyeyim hocam. Yardıma çıktım hocam. Paletlere doğru.
Düşman zırhı hasar gördü.
Ah be, vuramadım ha, patlıyordu.
Bu iyi acıtmıştır. Düşman zırhı hasar gördü.
Hemen gitmem lazım. Hemen gitmem lazım. Onu almam lazım. Alp, onu alman lazım abi, yardırın. Arkadaşları geliyorsa, ki geliyor galiba. Beni burada çok fena dövecekler ama artık yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Mecbur. Hayır, kilitlenemedim.
Fena vurdu.
Abi ölmüyor adam.
Bu iyi acıtmıştır.
Otomatik kilitlenme falan vardı. Ha, yardıma geldiler. Abi vuramıyorum ya. Olacak iş değil yani şu an. Olacak iş değil. Beni burada dövecekler, ben ona yanıyorum.
Taret vuruldu. Dönüş hızı düştü. Zırhını
Evet, aldılar ama ben de onu aldım. Yapacak hiçbir şey yoktu. Evet, bittikten sonra izleyebiliyorsunuz gelişiminizi. Diğer arkadaşlarınızı izleyebiliyorsunuz. Map'i izleyebiliyorsunuz. Mesela şuradalar diye işaret gönderebilirim. Mesela radyom da bozuk. Tabi radyo kalmadı. Arkadalar, buradalar. Böyle arkadaşlarınıza komut verebiliyorsunuz. Base'de de birileri var.
Şu an base'imizi ele geçiriyorlar. Bir arkadaş daha gitti. Bunlar gelenler, bizim base'de kim var abi? Base'de. Hı. Tamam, base'i kurtarmışız. Değil mi? Görünürde bir şey yok. Yo. Girsen abi base'e. Ana adam base'e gir. Aa, bak orada. Evet, burada bir kapışma var. Evet, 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 patladık. Helal. Abi alın o adamı. Biz de düşman base'ine girdik bu arada. Bir sürü tankla biz daha hızlı alacağız tabii onlara nazaran. İstersem şu an garaja dönebiliyorum bu arada. Okuduğunuz gibi savaştan şu anda çıkarsam savaştan kazanacağım tecrübe puanı ve gümüşleri kaybetmiyorum. Şu an biz avantajlıyız ve biz alacağız gibi. Eğer düşmanın bütün tankları şöyle bir 200 saniye içinde bizim base'e doluşmazsa, ki öyle bir durum yok şu anda. Biz kazanıyoruz ve 4'e 1, çünkü bizim base'de bir kişi varken biz 4 kişiyle onların base'ine girdik. Ve biz kazandık. Yay, teşekkür ederim. Evet, garaja dön diyoruz. 27.000 yapmışım bile. Bir sonraki tankı almama gayet az kalmış. Buyurun bakalım. 39.000 de alacağım. 2-3 savaş sonra alabileceğim. Buradan tüketim bölümünden isterseniz mermi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela zırh delici mermi. Fiyatlar yazıyor zaten. Ya da işte bunlar gold'la alınıyor. Gold'umuz olmadığı için bunları alabiliyorsunuz. Malzeme olarak isterseniz yine malzeme alabiliyorsunuz. Çoğu gold'la satılıyor ama mesela işte motor gücü ve taret dönüş hızında %5 veriyormuş mesela. Hasar görmüş bir parçayı tamir ediyor mesela. Bunları böyle alabiliyorsunuz. Mesela bunu alalım. Toplamda 3000. Otomatik tedarik eti kapatalım. Otomatik tedarik etmesin. Kaydet ve çık. Evet. Tamam, aldık. Tekrar savaşa girdiğimiz zaman onları göreceğiz. Bu arada farklı, mesela bu bir üst mod, şey, tier değil, bir üst tip tank. Bu yine küçük tankımız. Ben bu tankla idare ediyorum. Eğer tankınızı isterseniz arkadaşlar özelleştir bölümünden farklı zamanlar için kamuflajlar seçebiliyorsunuz. Görüyorsunuz çöl haritalarında, normal haritalarda, yaz haritalarında kafanıza göre seçebiliyorsunuz ve amblem olarak da bir sürü seçebildiğiniz bayrak var, amblem var. Bu bayrakların dışında logolar da var çeşitli. Güzel. Hani oyunu zaten Türkçe görmek ve burada free to play olması, Türkçe görmek, Türk bayrağımızı üzerine yerleştirebilmek gerçekten gurur vermiş.
Onun dışında arkadaşlar çok da fazla bir şey yok. Bahsettiğim gibi olaylar. Oyun sürekli güncel. Bu arada güncellemeyle gelen şeyleri görebiliyorsunuz işte. Zaten yazıyorlar. Ve her zaman olarak forumları, Facebook'u ve Twitter'ı takip ederek gelecek yenilikleri de görebilirsiniz. Onlar da yazılmış. İsterseniz kendi klanınızı kurup klan maçları da düzenleyebilirsiniz. Bu da gayet güzel bir özellik. Evet arkadaşlar, eğer oyuna ulaşmak isterseniz mutlaka ve mutlaka eğer şeydeyseniz, konsoldaysanız Gold'unuzun olması yeterli. Gold üyelik ile free to play oyunlara ulaşabilirsiniz. Eğer PC'deyseniz şu an ekrana çıkan ve description'da görünen linke tıklamanız yeterli arkadaşlar. Eğer oyunu oynayacaksanız mutlaka benim size verdiğim referans linkinden oyunu açmanızı ve yüklemenizi tavsiye ediyorum. Bunun için de sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Bir başka sıcağı sıcağına videosunda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Yeşildev'in maceralarından ayrılmayın arkadaşlar.
Eğer bölümü beğendiyseniz Yeşildev'in maceralarına abone olmayı, bölümü beğenmeyi ve alt taraftan bölüm hakkında yorum yapmayı unutmayınız.